Havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olan ve geçtiğimiz yıl 239 yolcusuyla Güney Çin Denizi üzerinde kaybolan Malezya Hava Yolları uçağına ait olduğu düşünülen kanat parçası geçen hafta Réunion adasında bulunmuştu. Malezya hükümeti bugün yine aynı uçağa ait koltuk minderleri ve camların bulunduğunu açıkladı. Malezya Başbakanı Necip Razak geçtiğimiz gün enkaz parçasının kaybolan uçağa ait olduğu konusunda kesin bir dille konuşurken soruşturmayı yürüten Fransız savcı daha temkinli bir açıklama yapmıştı. Konu hakkında basına açıklama yapan Avustralya Dışişleri Bakanı Julie Bishop, bulunan parçaların uçağı doğru bölgede aradıklarının birer kanıtı olduğunu belirtti.
We want to continue to use this piece of evidence to better inform our search efforts.
Arama çalışmalarını daha doğru şekilde yürütebilmek için bu kanıtları kullanmak istiyoruz.
What it does tell us is that it's consistent with the search area that we're trying to focus upon.
Ayrıca parçanın bulunduğu yerin arama çalışmalarını doğru bölgede yaptığımızı bize göstermesi iyi bir haber.
And so that's good news that we've at least narrowed it down to that part of the ocean where we hope the plane will be found.
En azından sadece okyanusun uçağın bulunacağını umduğumuz o kısmına odaklanacağız. Malezya Hava Yolları'na ait MH370 sefer sayılı uçak 8 Mart 2014'te Kuala Lumpur-Pekin seferi sırasında kaybolmuştu. Çoğu Çin vatandaşı 239 yolcu ve mürettebatı taşıyan uçağın enkazı hala bulunamadı.